Cisoleya YouTube kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu Ziraat Bankası halka arz nasıl alınır videosu. Şimdi arkadaşlar, ülkemizin en büyük kamu kurumlarından, bankalarından biri olan Ziraat Bankası halka arz başvuru işlemleri internet sitesinden yapılabiliyor. Yatırım hesabınız varsa hem halka arz başvurusu yapabilir hem de yatırım hesabınızdan hisse alıp satabilirsiniz. Bunun yanı sıra Ziraat Mobil'den de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, resimde videoda gördüğünüz gibi Ziraat İnternet Şubesi üzerinden halka arz başvuru talep için birinci adım Ziraat Bankası halka arz için internet sitesine giriş yapıyorsunuz. Ve sol menüden sırasıyla yatırım sekmesinin altında bulunan halka arz yazısına tıklıyorsunuz. Ardından hisse senedi arz talep girişini seçiyorsunuz. Hisse senedi halka arz talep girişi açılacak ve buradan halka arz şirketler listelenecek. Resimde gördüğünüz gibi yatırım, yatırım hesaplama, halka arz. İkinci adımda bu yazıyı hazırladığımız gün ebebek halka arzı vardı. Bunu seçip ilerleyelim. Siz o gün hangi halka arz varsa onu seçmelisiniz. Bu halka arz seçim ekranında yatırım menüsü üzerinden ZRY borsa hesap açılışı yapmanız gerekmektedir uyarısı alırsanız yatırım hesabınız yok anlamına gelir. ZRY borsa hesap açılışı butonuna tıklayarak bir hesap açmanız gerekiyor. Hesap açılışı sırasında uygunluk testi isteyecektir. Ankete git seçeneğinden anketteki seçenekleri doldurmalı, ardından sözleşmelere kabul ederek hesabınızı hızlıca açmalısınız. Üçüncü adım olarak burada karşınıza hesap seçim ekranı gelecek. Hangi hesabınızdaki bakiye ile halka arz almak istediğinizi buradan seçiyorsunuz. Bir sonraki adıma geçtiğimizde teminatlı ve peşin seçeneklerinden isterseniz teminatlı şekilde, isterseniz peşin hesabınızdaki paradan düşecek şekilde seçiminizi yapıp ilerliyorsunuz. Beşinci adıma geldiğimizde en önemli bölüm burası. Çünkü kaç adet lot talepte bulunacağımızı, minimum başvuru adeti gibi detaylar bu sayfada oluyor. Adet tamamen sizin seçiminize kalmış. Son halka arzlara aşırı talep olduğundan çok fazla vermeyeceğini düşünerek ben ebebek halka arzına 20 adet yazdım. Devam butonuna basarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Daha sonra son adım olarak 6. adımda bu ekranda artık arkadaşlar özet bir tablo göreceksiniz. Kaç adet başvurdunuz, ödeme yöntemi, talebe ait bilgiler karşınıza gelecek. Onayla butonuna bastığımızda işleminiz tamamlanmış olacak. Aşağıdaki gibi hisse senedi halka arz talep giriş işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir yazısı gelmeli.
Peki halka arz başvurularımı nereden görebilirim diyorsanız yine yatırım sekmesi halka arz, hisse senedi halka arz işlem listesi ve halka arz seçimi bölümünden hangisini incelemek istiyorsanız onu seçip oradan seçiminizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Peki halka arz talebimi nasıl iptal edebilirim yine derseniz yine bu bakın şu yukarıda görünen talebi iptal et seçeneğini başvuruda bulunduğunuz halka arz talebini iptal etmenizi sağlıyor. Buraya tıklayıp talebinizi iptal etmek istediğinizden emin misiniz seçeneğini evet dediğinizde iptal olacak ve paranız hesaba geri gelecektir. Şimdilik bu videodan bu kadar. Arkadaşlar takıldığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda bize belirtin. Yorumları tek tek okuyoruz. Maillerinizi alıyoruz, okuyoruz, cevaplıyoruz. Takıldığınız yerlerde lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince sizlere cevap vereceğiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.